Bir video çıksın hadi ya. Allah bak. Çıksa çok güzel olur. Bayağıdır YouTube'a da video atmıyorum. Bu yayın galiba bir iki saati var ya. Bu yayın iki saati var. Kimse yok ya evde. Bu arada beyler şöyle bir spoiler vereyim. Spoiler değil de yani zaten göreceksiniz de. Tamam işte ee, salı günü, salı, çarşamba, perşembe, bilmiyorum, salı günden sonra yayınları akşam açabilirim. Yani sizin müsait olduğunuz zamanlar. O zamanlar açacağım galiba. Çünkü hiç kimse evde olmayacak. <laughs> Bir ben. E silah vereydin keşke. Heh, tamamdır, pompalımızı aldık. Ya, dünkü çocuklar... Aa, Allah Doğan. Yakalandık Serdar Reis. Bottu. Çok da belliydi. Akşam niye açmıyorsun? Oğlum millet akşam aç diyor, sen akşam açma diyorsun. Ben babamla kardeş miyim? Hoş geldin. O ne ya, bak küçük benim mesaj falan atıyor. İyi kale... Ben daha demeden demedim demeden adam kalite iyi diyor. Alışmışlar. Allah alışmışlar. Akşam nasıl müsait olamazsın ya? Ya akşam dediğim saat belki onda falan. Ya da sekizde. Ben zaten full öyle yapmayacağım ya. Ya ya ya. Doğukan hiç kimse yok evde, tamam mı? Uf çok güzel. Biri mi çağırdı? Yok. Dalım biri mi? Yok. Ben, ben kafayı yedim gene ya. Niye akşam müsait olamazsın? Bak hala cevabı vermedin. Ne demiş? Ay Allah senin belanı versin. Allah Allah'ın belasını versin. Hiç sevmiyorum onu. Kapat. Hiç bulaşmayacağım da. Zaten ölmüyor. Tövbe yarabbim, bak bir şey diyecek. Bak vücudu hayvan gibi adam. Ya Allah aşkına biz korku oyunu mu oynuyoruz ya? Biz Fortnite'dayız Allah aşkına, Fortnite kendine gel.
Bu ne diyor? Akşam ödev mi yapıyorsun? <laughs> Biraz da sabah yap o zaman. Programını değiştir kardeşim, moderatörsün sonuçta. Yok e, gelemem diyorsan tamam iş. Senin işini başka biri yapabilir. İlla öyle diyoruz. Kimse de atlamadı lan buraya. Tamamdır Efe. Dur başka bir şey <laughs> diyecektim, unuttum. Tamam bekliyoruz seni. Biz sonda bir çiftliğe atabiliriz son ya da kreatif. Çok fazla şey yoksa, kişi gelmezse seninle çiftliğe atarız, yoksa kreatif gireceğiz. Drop attı. Drop attı pencereye. Dedi anası çıktı. Bulaşmayacağım demiştim oraya. E kim aldı lan buraları? La Allah aşkına biz korku oyunu mu oynuyoruz? Yemin ederim korkuyorum. Şş, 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 şş. Allah. Lan arada bir şey yazın, gittiğinizi sanıyorum. Üzülüyorum, ağlıyorum. Doğan full izliyorsunuz ha bak. E, bir zırh verseydin keşke, bir yedekte taşıyaydım. Çok güzel olurdu. Ama vermedi. Çok sakin lan burası. Bak. Şşş, şşş, şşş. Yok korku oyunu oynuyoruz. Bunun yerine Resident Evil açsaydım zaten var PlayStation'da. Bana V I P vermedin. Ben kimseye vermedim ki. Bir abime verdim. O da tehdit etti. Yoksa vermez. Hak edene veriyoruz Doğan. Anlayana. Anlayana ne ya? Adam olana çok mu? Şaka yapıyorum, yayından sonra veririm. Ya da kendi komutunu yazsana, dur öleyim yazarım. <sighs> Oğlum kedi adam kendisi kendine verecek ya.
Adam mal ya. Aleyküm selam. E adam yok. Ne iş? O ne o? Ha, balık mı o? Bal şeker olsun. Bende donuyor ya. Aynen sende donuyor. Bende donmuyor çünkü. Bende hiçbir sıkıntı yok şu an. Mükemmel. on beş ping var ama yine donuyor. Aga telefondan dolayı ya seninki. Ya donuyor derken. Anayın. Dur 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 dur. Kle kaku kaku. Yandan gel kaku. Şu adama sıkmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama. Adam yukarıya park etti. Yo hiç kimse gelmesin, bir anda otuz yirmi kişi gelsin. otuz kişi geldi ya. Vallahi otuz kişi geldi beyler. Bebişler beyler. Biz burada. Sık. Hop. <laughs> Mal. <laughs> Ha. Oy oy. Sen ne diyorsun bana? Hen ağzın ne der beyim? Keşke benim elim de çalışsaydı. Oy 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 oy. Çok güzel loot getirmiş kendileri. Teşekkür eder miyiz? Etmeyiz. Neden? Ölmeseymiş. Ama adam da fedakar çıktı. Yo mal çıktı bildiğin. Niye bana araştırıyorsun ki? Ben ki... Biri şeyle mi oynadı benim? Ayarlarımla mı oynadı ya? Aha. Pink gitti. Biliyorum biri bir şey yapıyor yine. Yandan gel. Kaku kaku. Bakalım. İnşallah güzel bir maç olur ha. Ping girmezse Ee, ya yüzde yüz diyemem ama yüzde yetmiş bende bu maç. Salaklığım da tutmazsa mallığım, özürlülüğüm. Bak ping giriyor işte. Bu biri içinde diyor. Ee, bilmiyorum. Ping'i ölürsem cidden çok kötü olur. <laughs> Ciddi konuşamıyorum. Hiçbir zaman ciddi konuşamıyorum. Tamam, ping düzeldi. <sighs> Lan ne kadar da ısı, sakin bir maç oluyor be. Burada da yayında var mı bir kişi ya? Hiç yazmıyorlar da. Anan. Ya Allah aşkına sen. Oho. Of. Sen niye nasıl hasar veriyor ya? Anan. Sen, ben kendi ellerimle kendimi öldüreceğim. Yok, ben galiba öyle yapacağım. <sighs> Delireceğim. Alanı biraz daha uzağa verdiydin ya. O tank ta, lan az önce tanker oradaydı. Bildiğim kend, kendi mezarımı kendim kazdım. İyi ki ölmedim vallahi bak. Yayında şimdi küfür, öyle küfürler et. Ben Türkçeyi unuttum gene, boşver, konuşmayayım ben. Bu kadar kafi. Ya neyim Tuncu? Bir tane sıktım. Bakayım ne var? Hiçbir şey yok. Ben bir daha bak. Yemin etmiştim oraya bir daha sıkmayacağım diye. Vurmayacağım diye. Çünkü gene olmuştu ama kapışma takımında olmuştu o. Ben akıllanmıyorum ki. Taş yapayım da kıramasınlar. Beyler ben ne yapıyorum ya? Yok ya, öyle bir şey mi var? Nasıl? Arada bir ping giriyor beyler.
Ahem. Bu arkadaş neyine güvendi? Hiçbir fikrim yok. Bu ne? Doktor Doom'un gizemli eldivenleri. Böyle iyi ya böyle. Loot böyle iyi. Tamam aldık. Aa, kalite düştü gene değil mi? Yo, hiç zaten bir kere bile düşmesi olmaz. Bir de ping giriyor. Aa, dur iki dakika beyler. Geldim. Geldim. Sesim geliyor mu acaba? Bak ping girmesi yemin ederim birinci olmayan Serdar'a V I P vereceğim. Birinci ol, bak ping girmeyip görüyor. Bitti Serdar V I P'lik hayırlı olmasın. Şuradan nefret ediyorum ya. Şunun içine giremezsem, girmezsem. Allah. İlla küfür edeceğim. Dur şurada bir şey vardır ya. O ne? Al. Aha adam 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 adam. Kalite düzelir şu an. Birazdan düzelir. Bak yemin ederim burada bir şey var. Deşt bir şey yapmışlar. Kırılmıyor mu ya? Hiç buraya gelmemişim ha. Dur sizi okuyayım. Senin abone rozeti nedir yeğenim? Abone rozetini şu an hiç bilmiyorum. Şu an hiç düşünmedim bile onu. Zırh içmiş adam. Yan lan. Ben mermileri kendime sıkıyorum ha. Vallahi bak. Kalite şu an düzelecek düzelecek. Düzelmezse kapatırım yayını. Oh, çok zor da değil. Aleykümselam Rideres, dün de gelmiştin. Hatırladım. Hoş geldin. Bak kalite şu an düzelmezse şey yapacağım ya. Kalite iyiymiş sizde şu an beyler. Bir yazın bakalım. Ben şu an bakamıyorum. Allah'ın laneti üzerine olsun. Ya pardon. Çok özür dilerim. Yanlış bir şey dedim gene. Allah yanlış bir şey dedim.
Ben yanlış bilmiyorum ki, ben yanlış mı bir şey mi dedim yoksa? Düzeldi mi Doğan? Ananın. Uf, bir koymuşum. Yok, tekrar girdi. Tamam, düzel şey yapacağım şimdi, bu maç bitsin. G G. Olmadık. Ya Allah'ın cezası, Allah'ın cezası. Bıraksana, alan geliyor alan. Aa.
Bakayım yok nasıl arayacağım?
Ha? Ha?
Sen ara sonra.
Ne diyor lan bu? Kim geldi lan gruba? <laughs> Lan kim geldi gruba?
Selamun aleyküm.
<laughs>